Da giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim. Reis rol yaptırmaz oğlum adama. C H P ile Ali Beli bilmem, ben İstanbul'a geldiğimde çöp dağlarından geçemiyordu kardeşim. Su satın aldım, kolayla tıraş oluyordum, işe gidiyordum. Kardeşim her taraf çöp sular akmıyordu. Sözenleri bilmem neler hepsini ben çok iyi biliyorum bunların. Bu tiyatroya ben gelmem, yanlış anlama. Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam. Her önüne gelen reise saldırıyor kardeşim. Adam avradına bir çay bardak çay ver diyemiyor. Bahane reis. Ulan dünya bir düşmanısa bir adama bil ki bu adam Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim. Döndürüyor. Adam gibi adam lan. Ölürsem onunla ölürüm kardeşim. Herkes coşku. Ağzında var yirmi beş milyonluk ciğer. Pro çekiyor. Biz yatalım diyor. Bacadan parayı döksün. Pandemiyle dünya biraz zorluk çekiyor. Hafif bunlar biraz şöyle bulanı gördüydü. Hemen kaçıyor yandan çakılı çökme. Ben reisine geldim, reisine giderim. Vay Kemal'iymiş, Meral'iymiş, bilmem neymiş. Yandan dalma. Çiftten dalma. Ben direkt gidiyorum, direkt. Reis adamın aklını alır, rol yaptırmaz. Kimse affedersin Rabbim istemediği sürece kimse bir şey yapamaz. Hepsininki ben şöyle derim, yanlış anlam. O ben vermiyorum, bu vermiyorum. Kim veriyor lan? Herkes veriyor lan. Desteği var adam ne oğlum? Kafayı taşa vursan desteği var kardeşim. Adam ücretten evde üç tane çocuğuyla ben baş edemiyorum. Anasını satayım buraya yüz milyonluk ülke. Bir de Orta Doğu. Bulunduğun konjonktör tehlikeli kardeşim. Adam tehlikeli karasularında cımbızından bir şeyler söylüyor. Allah milyon kere razı olsun oğlum. Da ne diyek yani? Abi üstüne geliyorlar oğlum. Dünya üstüne gel. Kim gelirse gel lan. Feriştah gelsin reise bir şey yapamaz. Reis devam. Öldü öyle. Yunan'a çıktı, Yunan'a girek lan öyle. Senle geldik, senle gideriz baba. Senle ölüm bize anasını satayım başımızın üstünde yeri var. Ben kendi gördüğüm çizgi var abi. Benim çizgi.